Selam, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün e, daha doğrusu bu videoda nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Çoğumuzun telefonunun şeyi düşüktür. Modeli falan düşük olduğundan dolayı oyun çok fazla donuyor. E, ilk önce hesabımızdan çıkacağız. Sonra tamir ete basacağız. E, biraz aşağı doğru inerseniz eğer şey orada başlangıç durumuna getirmediği bir şey var. Onu işaretleyip tamama basın. Ben burayı direkt atlayacağım işte. Her şeyi silecek. Sonra yeniden yüklenecek. Ben buraları tabi editle kaldırırım. Şimdi e, her şeyi yaptıktan sonra ayarlara geliyorsunuz. Tabi burada akıcı, yüksek, e, aşağıda renkliyi seçeceksiniz. Ve e, gölgeleri kapatacaksınız. Parlaklığı da yüzde yüz yapacaksınız. Biraz fazla olabiliyor. Bir de bu işte şeyi tamamen sildikten sonra sizin önünüze iki tane şey çıkacak. Oyuna ilk girdiğinizde yüksek H D grafikler ve düşük grafikler diye. Siz düşük grafikleri seçeceksiniz. Burada da e, oynadığınız haritaları vesaire sizde olan giysileri yükleyin. E, bu da oyunu çok fazla etkiliyor. Genelde göreviniz olursa bak, H D simgeleri yüklemeyin. Lobide H D şeyi de yüklemeyin. E, kötü grafikler olsun, oyununuz kasmasın yeter. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.